Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran'ın ikinci yarısı için genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak enerji kartlarınızı seçerek başlayacağım. 6 tane. Daha sonra onlar için de açıklama kartları seçeceğiz. Daha iyi anlatabilmek, daha konuyu açabilmek adına. Boğa burcu. Evet. Kartlar. Allah Allah. Boğa burcu genel. Boğa burcu genel. Şimdi sevgili boğa burçları, bu önümüzdeki günler içerisinde mutlu bir haberle ilgili özellikle bir kutlama olabilir. Arkadaşlarla en azından uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızla bir araya gelmek olabilir. Bir topluluk içerisinde gözüküyorsunuz. Ama dediğim gibi bu topluluk daha çok böyle ya güzel bir sohbet etmek, uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlar, ya bir söz, bir nişan, mutlu bir haberi kutlamak ve bunu sevdiğiniz insanlarla, değer verdiğiniz insanlarla, sizi mutlu görmek istediğini bildiğiniz insanlarla bir arada olabileceğiniz gözüküyor baktığımız takdirde. Evet, yine bu dönemde özellikle yaratıcılığınızın arttığına şahit olabilirsiniz sevgili boğa burçları. Bu yaratıcılığı hangi alanda kullanmak isterseniz tabii ki. Bu işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir ya da kendinize yeni bir iş kurmak olabilir. Neyle ilgili olursa olsun bir böyle bir dediğim gibi içinizdeki o enerjinin, o bir şeyler ortaya çıkarmalıyım ya da bu konuyla ilgili yaratıcı bir şeyler yapmalıyım ya da diyebileceğiniz enerjinin arttığına şahit olacaksınız ve bununla ilgili belki de eğer bir sorun varsa, örnek veriyorum, bu soruna yaratıcı çözümler bulabilirsiniz önümüzdeki günler içerisinde. Önümüzdeki günlerde yine sevgili boğa burçları seçenekler arasında bir kaybolma durumunun söz konusu olabilir. Her seçenek birbirinin aynısı, eşiti ya da denge gibi gözünüze gelebilir. Hangi kapıyı seçmek konusunda, seçmeniz gerektiği konusunda bir böyle bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Kafanızı karışabilir. Bu bir nasıl söyleyebilirim? Yani hangi yöne gitmeliyim, gerçekte ne istiyorum, gerçekte hangisi benim için hayırlı gibi böyle bir kafanızın karıştığını önümüzdeki günlerde özellikle şahit olabilirsiniz. Belki de seçenekleriniz gerçekten fazladır. Belki seçeneklerinizin fazla olduğunu düşünüyorsunuz. Kendi kafanızı karıştırıyorsunuz. Ama en nihayetinde bir kafa karışıklığı, olasılıkları değerlendirmek ve olasılıklar arasından en iyisini seçebilme konusunda biraz böyle bir zorluk yaşayabilirsiniz sevgili Boğa burçları. Yine özellikle bir zaferiniz var gözüküyor sevgili boğa burçları. Bir konuyla ilgili plan, proje, aşk ne olursa. Özellikle topluluk kartının altına denk gelmesi itibariyle de onun belki bununla ilgili bir kutlama da olabilir. Tabii olmayabilir. Tamamen ayrı bir konuyla da ilgili olabilir ama en nihayetinde bir başarınız ve zaferiniz. Yaptığınız işten bu her neyse bundan bir zaferle çıkmak, bir alnınızın akıyla çıkmak, bir başınız dik çıkmak gibi durumunuz söz konusu gözüküyor. Özellikle sevgili boğa burçları, şimdi dördüncü çakra baş melek Rafael kartı çıktı. Şimdi bu kart bağışlamak, merhamet etmek manasında bir karttır. Şimdi bu kart kendinizi yaptığınız, hata yaptığınızı düşündüğünüz bir konuyla ilgili hayatta kendinizi bağışlamak da olabilir. Ya da çevrenizden biri, hayatınızda önemli etken bir kişi de sizden bir merhamet, bir özür dileme durumu da yaşayabilir. Size bir özürle gelebilir ve bu kişiyi affetmek konusunda bir karar alabilirsiniz. En azından bunun üzerinde bir kafa yorabilirsiniz sevgili boğa burçları. Bir merhamet durumunuz, bir affetme durumunuz söz konusu olacak. Ve özellikle güzel, iyi bir haberiniz var gözüküyor. Ya da umutsuz olduğunuzu hissettiğiniz bir durumla ilgili umutlanma, ışığın doğması olabileceği gibi. Dediğim gibi bu konuyla ilgili belki de güzel bir haber alma, güzel gelişmeler yaşama durumunuz söz konusu olabilir sevgili boğa burçları. Şimdi bakalım bu kartlarımız için açıklama kartları da bakalım. En yüksek olasılıklar neler olabilir? Topluluk için bir kart verir misin? Evet, özellikle bir ani gelişen bir gelişme sevgili boğa burçları. Ani gelen bir haber, müjde ama müjdeli olarak düşünün bunu. Olayların çok hızlı bir şekilde olumlu manada gelişmesi, yani ateşle, tutkuyla gelişmesi gibi bir durum söz konusu olacak. Ve belki de ateş grubundan eril bir enerjiyle ilgili bir kutlama yapma durumunuz söz konusu olabilir. Örnek veriyorum, bir nişan kararı almak vesaire vesaire. Ya da bu durumu arkadaşlarınızla paylaşmak, onlarla işte gülüşmek, dertleşmek gibi. Özellikle dediğim gibi ateş grubundan eril bir enerjiyle ilgili. Ama bu eril enerjiyi illa kişi bazında düşünmeyin. Tabii bazılarınız için bir tutkuyla yapmak istediğiniz bir iş vesaire. Anlatabiliyor muyum? Ama olaylar en nihayetinde hızlı bir şekilde geliştiğine şahit olacaksınız. Belki de hiç beklemediğiniz anda pat diye kapınızı çalıyor olacak. Ve bununla ilgili dediğim gibi ya bir kutlama içerisinde ya da bir arkadaş topluluğu içerisinde olabilirsiniz. Bu eril enerji her neyse.
Şimdi bakalım. İkinci çakra Ariel için kart verir misin? Evet. Özellikle şimdi şöyle söyleyeyim. Geçmişle ilgili bir konu. Bu geçmişle ilgili konu sevgili boğa burçları, geçmişinizden bir kişiyle barışmak ya da geçmişinizde sizi çok mutlu eden bir konuyla ilgili yaratıcı yönünüzü ortaya çıkarmak. Şimdi biliyorsunuz biz burada asıl olan enerji yorumluyoruz. Herkesin hayatı farklı farklı olabilir. Dediğim gibi ya örnek veriyorum. Çocukluk tutkunuz vardı, tamam mı? Bir işti bu mesela. Geçmişte sizi mutlu eden bir şeydi. Bunu düşünmek bile sizi mutlu eden bir şeydi. Ve bu konuyla ilgili bir yaratıcılığınızı ortaya çıkarmak, bunu gözler önüne sermek, içinizde bu enerjiyi hissetmek gibi bir durum söz konusu olabileceği gibi geçmişinizden gelen bir kişi, bir partner, bir dost vesaire, bu kişiyle aranızdaki ilişki eğer bozuk ise özellikle ya da iletişiminiz kopuk ise bunu nasıl düzeltebiliriz, bunu nasıl oldurabiliriz gibi bu konu hakkında yaratıcılığınızın ve içinize inancınızın doğduğuna şahit olabilirsiniz. Komşu olasılıklara bakalım. Komşu olasılıklar için kart verir misin? Evet, şimdi bu komşu olasılıklar her neyse sevgili boğa burçları, bir şekilde buradan galip çıkacaksınız. Ve bu seçiminizi yaptığınız takdirde, yapabildiğiniz takdirde o kafa karışıklığından kurtulduğunuz ya da gizlide saklıda kalmış kafanızı karıştıran durumları çözebildiğiniz takdirde de zafere ulaşacaksınız. Yani bu olasılık, kafa karışıklığı vesaire durumundan kurtulacak ve zafere doğru ilerliyor gözüküyorsunuz. Dediğim gibi bakın örnek veriyorum sadece. Örnek veriyorum. Şu işimi yapsam, bu işimi yapsam, şunu mu seçsem, bunu mu seçsem. Bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ama bu kafa karışıklığından kurtulacaksınız ve bununla ilgili özellikle bir hedefe doğru tam gaz ilerleme ve başarıya ulaşmak gibi. Hemen bakın <laughs> zafer kartının üstünde gelmiş savaş arabası kartı. Yani hemen ondan bir sonraki kart zafer kartı. Adeta bunu destekler nitelikte. Bu durum her neyse bununla ilgili bir başarınız ve zaferiniz de var gözüküyor. Bakalım zafer kartı içinde bir tane seçelim. Ay. Zafer kartı için bir kart.
Zafer kartı için bir kart. Evet. Bakın ne dedim? Bu olasılıklar arasında bir karara varabileceksiniz dedim, değil mi? Mahkeme kartı da yine özellikle bizim lehimize, eğer karşımızdaki kişiye değer veriyorsak her ikimizin birden lehine ulaşabileceğimiz bir karara varmaktır. Ne dedim? Olasılıklar açısından bir karara varacaksınız, zaferle çıkacaksınız. Aynı şekilde bu verdiğiniz karar her neyse sevgili boğa burçları, bu sizi zafere ulaştırıyor olacak. Dördüncü çakra baş melek Rafael ile ilgili bir kart seçelim. Rafael ile ilgili bir kart. Evet. Bu merhamet dileyen, bakın şimdi iki olasılığı tabii ki söylemek durumundayım, iki senaryoyu. Ya kendinizi affediyorsunuz bir konuyla ilgili sevgili boğa burçları ve hayatınızda yeni sayfalar açıyorsunuz. Geçmişi geçmişte bırakıyorsunuz. Hayatınızda güzel gelişmeler olabilmesi adına önünüzü açıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Evet, örnek veriyorum. Burada hata yaptım ama buna saplanmanın lüzumu yok. Hayat devam ediyor ve hem de güzele gideceğine inanıyorum. Ve bunun neticesinde güzel gelişmeler sizi bekleyebilir. Ya da sizden merhamet dileyen bir kişi, yani bir özür, bir af dileyen bir kişiyle ilgili bu kişiyi affetmek ve hayatınızda bu kişiyle birlikte yeni sayfalar açmanız, ilişkinizin şu anki durumunun değişmesi, olumlu manada değişmesi söz konusu olabilir. Güneş kartı için son olarak bir kart verir misin? Evet, özellikle bu güzel haberiniz zamanında sınırlarınızı bir konuyla ilgili belirlemeniz ve bu sınırlar doğrultusunda mantığınızla birlikte karar vermeniz neticesinde olacak, gerçekleşecek sevgili boğa burçları. Yani ben değerimi biliyorum, sınırlarımı biliyorum ya da bu konu hakkında şu şekilde mantıklı bir şekilde karar vermeniz neticesinde dediğim gibi ya bir güzel haberiniz ya da bu konuyla ilgili güzel bir gelişmeniz olası gözüküyor. Ama dediğim gibi bu sizin mantığınızla karar vermeniz ve sınırlarınızı güzel bir şekilde belirleyebilmeniz neticesinde yaşanıyor olacak. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.